Üzerinde görünüyor gibi. Neticede devletimiz bununla alakalı bütün destekleri veriyor ama bizim de şahsi olarak hem zekatımız olmuş oluyoruz. Bir anlamda da bizim zekatımız olmuş oluyor. İnşallah aile yıl günlerde daha farklı şekillerde inşallah uygulayacağız. İnşallah gayretlerinizi bekliyoruz. Bizim en büyük ilçemiz eğitimler yapıyorduk. Daha önce yönetimde olan arkadaşlarımız bilir. Teşkilat eğitimleri maalesef bu pandemiden dolayı gelen sorulara cevap veremiyorlar. Bu bizim eksiğimiz de olsa, bizim sıkıntımız da olsa bunun cevap verme yöntemleri var. Bununla alakalı, onun haricinde tabii danışma toplantılarında kısa kısa da olsa birim başkanlığı adında eğitimler yapılıyordu. İnşallah önümüzdeki ay itibariyle biraz rahatlanıp danışma toplantılarını da yaparak hem ilçe bazında, birim bazında sıkıntılarımızı bir çatı altında inşallah bu sıkıntılarımızı gidermeye uğraşırız. Bunun eksikliği danışma toplantısında ya orada zaten birbirimizi görmüyoruz, bir selam bile veremiyoruz deniyor belki ama bunu biraz daha daraltılmış ve işte oradaki sunumlarda vesaire bunu biz eğitimin aslında alıyoruz. O saat içerisinde, mesai saatinde belki iş yerimizde olabiliriz, belki müsait olmayabiliriz, toplantıda olabiliriz. Bizim onu
Başkanım birinci biz olduk değil mi?
birinci sizsiniz.
Bak sen attın fotoğrafını göstersene abla.
Ben de bunu teşkilatım adından kabul ediyorum. Ben de teşekkür ediyorum.
İşte Mustafa Başkanımıza çok çok selam söyleyin. Hayırlısıyla. 2020 yılı üye çalışması kapsamında birinci olan ilçemiz, en yüksek üye sayısını kazandıran ilçemiz Sandıklı'yı tebrik için tüm yönetim kurulu üyelerimizi ziyarete geldik. Tekrar yönetim kurulu üyelerimize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Çalışmalarından dolayı inşallah 2021 yılında da en yüksek üye oranını Sandıklı'dan bekliyoruz. Teşekkür ederim.
Ben de başkanıma teşekkür ediyorum ve bu plaketi tüm teşkilatım namına arz ediyorum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tabii burada bütün teşkilatın emeği büyük. Tek başınıza siz 1200 üye
Kesinlikle. Burada ben değil, yani şuradaki gördüğünüz bütün herkes bu işte ciddi çalıştılar. Yani köylüsü kendi köylüsüyle, kentlisi kendi kentlisiyle, esnafı kendi etrafıyla, kadınları kendi etrafıyla, gün arkadaşlarıyla başlayarak bu işe gönül verildi. Sürecinde bu işe girildi denildi. Keşke böyle geniş bir zaman olsa da hepimiz rahat rahat çalışabilsek.
Doğru, doğru.
Yani hatta kısıtlanmaktan dolayı serzenişte bulunanlarımız oldu.